Salam dostlar. Bugün sizlere neyli video çekecek diyecek ki yani bugün yani ertesi yarın taze videolarımı mı video çekeceğimi siz karar veriyorsunuz bu gecek neyli video çekeyim yani bu gecek videom sizin isteğinize bağlı. Ee, mesela oyun videosu gerek olsa oyun ya da VPN ee, ya dostlar bana çok kişi Kompüter için kopsa tap de yöne men Hazır kompüter var. Yani kompüterim yok bulundu. Üçün on vardı da video çekip bilmem. Yine eğer de telefonun içini yazadın ne? kompüterin kıyalı, Windows'un kıyalı etmeli. Ya da şunu olsa bana aşağıdan yani komentarıdan yazıp bilirsiniz. Ne video gerek siz sayılan. Bu gözlük videomu sul. E, ben ben e, bu videonu 66 ağız abone olmayı Ve indi olsa 144 ağız abone Dostlar. Bu gazetki yani VPN videomuz 470 yani iki günde bizler öz kanalımı rekoru rekor bulayım için. Yani ben 135 ağızladım ve 144 oldu. Dostlar hemen sağ olun bana veren komiklerimiz için dostlar. Ve ne video gerek bolsa siz bu gazetki videonu aşağıdan komentarlara yazabilirsiniz dostlar. Hani bay bay.